Diyeceksiniz Allah nasıl gönderir böyle kötü kimseleri? Müstahaklarına gönderiyor. أَلَمْ تَرَ أَنَّا أَرْسَلْنَا الشَّيَاطِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ تَؤُزُّهُمْ أَزَّا. Yani yok sayan, hakikati yok sayan kimseler, hakikati kabul etmekten imtina eden, aradaki mesafeyi açan, kitabı hakkını vermeyen, gelen Resul'e itaat etmek bakımından hakkını vermeyen, Yüce Rabbin bu muazzam lütfuna sırtını dönen kimselere Allah şeytanları gönderiyoruz diyor. Ve onları gagaladıkça gagalıyorlar. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Rahman'ın bu buyruğuna, bu hatırlatmasına, bu uyarısına karşı gözünü kapayan, sarfı nazar eden kimselere şeytanları arkadaş ederiz, yar ederiz diye. Dolayısıyla bu hakkı reddeden kimselerin boş kalmayacaklar ya, alternatife ihtiyaçları var. Dolayısıyla alternatifi şeytanlar üzerinden ve şeytanlaşmış insanlar üzerinden onların önlerine çıkaran Allah Azze ve Celle'dir yine. Dolayısıyla bu bir tepki, yani bu bir sonuç aslında. Kişi kendi tercihini bu yönde yapmış, Allah'ın gönderdiği vahye karşı sağır ve kör kesilmiş, Allah da ona alternatif batıl şeyleri önüne çıkarıyor. O bir sonuç.
يحسبون أنهم مهتدون. Kendilerine
Artık ondan sonra iyi yolumu buldum zannediyor. Aklını peynir ekmekle yedi, hakkı, hidayeti tepti. Şimdi önüne çıkan şeytani teoriyi o hakikati bulduk diyor. Bunun en güzel örneği mesela insanın ve insanlığın yaratılışla veya canlılığın yaratılışla değil de kendiliğinden arkada bir yaratıcı güç ve unsur olmaksızın gerçekleştiğini sanan, hatta varlığın bütünüyle kimi sözüm ona bilimsel teoriler, bunlar yaratıcı gerçeğine ve Rablerine karşı sırtlarını dönmüş kimseler için bir ilaç gibi geliyor. Hemen sarılıyorlar. Bir de önüne bilimsel vesaire kimi yaftalar koyunca artık yolumuzu bulduk zannediyorlar. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Doğru bir yol buldular ama o yol hakikatin yolu değil.
Peki saf inanmış iman sahibi Müslümanlar bundan etkilenmez mi yani? Söylediğinize göre.
Bir başka ayet sizin sorunuzu da belki bu ayet cevaplar. نُوَلِّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا. İşte biz zalimleri böyle birbirlerine yar ederiz, eşleştiririz. Dolayısıyla bu denkleşme, karşılaşma, buluşma bir ilahi takdir ile gerçekleşiyor. Burada zulüm eden ve tepkisini bu anlamda koyan Yüce Rabbin buyruklarına karşı kimsenin önüne çıkarılıyor o. Soru şu, bu masum bir kimseyi de vurmaz mı? Vurmaz. Çünkü ilahi Nizam son derece dakiktir. Düzgün sınar, adilce sınar, belletmediği, öğretmediği, tercihini ortaya çıkarmadığı, zulme yönelik eğilimlerini henüz test etmediği bir kimseyi bir başka zalim ile cezalandırmaz. Tut ki karşısına çıktı, bir şekilde duydu, onun tesirini onda var etmez. Çünkü bizim algılarımız ve algılarımızın neticesinde gelişen anlamlar, zihnimizde oluşan sonuçlar, ilahi kudretin müsaadesiyle, onun yaratmasıyla, nöronlarına varıncaya kadar var etmesiyle mümkündür. Bu sebeple de öyle birileri kazaya gitmez.
Allah
Hiçbir zaman Allah'ın sisteminde bir kimse kazaya gitmez. Yani 40 kişilik sınıfta öğretmen diyebilir ki 39'unu doğru düzgün sınadım ama biri benim hatam neticesinde sınıfta kaldı. O sorudaki işte benim şeyimden ötürü veya olmuyor mu öğretmen hatası? Koskoca ÖSYM bile hata yapabiliyor. Ama Allah'ın sınamasında Yüce Yaradan'dan kaynaklanan bir kusurdan ötürü kullardan herhangi biri mağdur olmaz. Bunu düşünmemize bile ihtimal yok. Neden? Çünkü somut bir realite önümüzde duruyor. Bu denli farklı canlılığı ayrı ayrı yedirip doyuran, buna güç yetiren, fiziki unsurları onlara ulaştırabilen kudret, bilgiyi mi ulaştıramayacak? Sınama koordinasyonunu mu başarısızlıkla, sınama koordinasyonunda mı başarısızlık gösterecek? Suyunu ulaştıracak, toprağın altında bile olsa gıdasını yetiştirecek, ışığını, havasını, oksijenini, hücrelerini yönetecek, zerresine varıncaya kadar hükmedecek, sisteme bağlayacak ama daha makro planda onunla ilgili sınav meselesinde aciz kalacak. Bu aklın bunu varsayması bile bir akıl açısından züldür. Şeytanın bize bu yönde söyleyeceği en küçük bir vehme dahi itibar etmemeliyiz. İşte Allah senin çocuğunu heder etti bak, yanlış okula düştü, senden dolayı değil. Oturduğun mahallenin okulu böyle çıktı, çocuk onlara uydu, böyle oldu. Aslında çocuk iyi bir çocuk. Şeytan ona böyle vehmediyor. Kendisi senin çocuğun çok iyiydi, arkadaş kurbanı oldu, şimdi büyüdü, koca adam oldu. Allah ve Resulü'yle harp ediyor vesaire vesaire. Hepsi çevre. Çevreye mahkum kabul etmemizi, bir insan çevreye mahkum olarak sonuçlanabilir mi? Bir insanın akıbeti çevre etki edebilir ama sonucu belirleyecek şekilde etki etmesine Allah müsaade eder mi? Etkisini bile Allah Azze ve Celle deminki söylediğimiz Adil ilişkiler çerçevesinde oluşturuyor. وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Yapıp ettikleri, kazandıklarından ötürü işte biz böyle zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmıyla buluşturuyoruz, dost ediyoruz, karşılaştırıyoruz. Demek ki Allah Azze ve Celle onların hepsini bir hesap içerisinde yapıyor. İyi kimseyle karşılaştırdığı kimseye onda bir iyilik buldu ki onun öncesinde var olan bir talebi var, duası var, niyazı var, iyiliği var. Allah Azze ve Celle iyilik önünde iyilik çığırı açıyor. Belki kötülükten yana tercihte bulunmuş, kötü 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 kendi tercihlerini zulümden yana koymuş. Onun önüne de kendisi gibi birini çıkarıyor. O ona kendi teorisini, o da ona kendi teorisini. Şeyin şahidin neydi o? Bozacının şahidi şıracı birbirlerini idare ediyorlar.
Hocam İsa.